Merhaba arkadaşlar. ASP.NET ile ilgili son videomuzu çekiyorum. Bu videoda sizlere kullanıcı adı ve şifre girişi yapılmadan admin paneline girilememeyi göstereceğim. Admin paneline girmek için ilk başta kullanıcı adı ve şifre girmemiz gerekecek. Çünkü bizim yaptığımız admin panelini şu anda çalıştırdığımız zaman şöyle göstereyim. Giriş yapılabiliyor. Yani direktman açılabiliyor. Bu şekilde olursa önüne gelen herkes bizim web sitemizin içeriğini değiştirebilir, sayfalarını silebilir vesaire işlemler yapabilir. O işlemleri engellemek için ilk başta kullanıcı adı ve giriş yapması gerekecek kişinin. Bunun için ise yani başka bir sayfada yapılan girişi burada giriş yapılıp yapılmadığını, çünkü login sayfası tasarlayacağım ve o login sayfası üzerinde giriş yapılıp yapılmadığını ben bakacağım. Onun için session'ları kullanacağız. Geçen derste de anlatmıştım. Session'lar serverlarda belli bir süre kalıyorlar. Belli bir süre sonra direkt sıfırlanıyorlar. Otomatikman siliniyorlar. Onları kullanacağım. Tabi ilk başta admin panelinde diğer sayfada giriş yapılıp yapılmadığını bir if ile kontrol edeceğim. Page load'ına panelin, admin panelin ASPX CS'indeki page load'ına if diyeceğim. Eğer ki session benim uydurmuş olduğum bir isim vermiş olduğum bir session, mesela girildi session'ı oluşturacağım şeyle, eşit değilse OK, yani girildi eşit değil ise ne yapsın? Login sayfasına göndereyim ben bunu. Yani girildi session eşit değilse OK'a, yani giriş yapılmadıysa direkt login sayfasına gönderilsin. Onun için de response redirect diye bir komut var. Response redirect'i kullanıyorum. Nereye gitsin? Login.aspx'e gitsin. Tabii bu kodun ilk başta çalışabilmesi için benim bir login sayfası açmam lazım. Böyle boş bir login sayfası açayım, göstereyim size. Add new item. Boş bir sayfa seçtim. Adı da login ASPX olsun. Ekledim. Tamam. Boş bir login sayfası açıldı. Böyle gördüğünüz gibi panel burada. Şimdi ben gelip gördüğünüz gibi önceden tıkladığımda direkt açılıyordu. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi gidemiyorum. Direkt login sayfasına, şurada yukarıda gördüğünüz login sayfasına yönlendiriyor beni. Şimdi o login sayfasında bizim giriş yapmamız gerekiyor. Login sayfasına yönlendiği zaman ben kullanıcı adı ve şifre gireceğim. Ondan sonra giriş yaparak admin paneline bağlanacağım. Onun için bir tasarım yapmamız gerekiyor yine. Bir label ekleyeyim ben buraya. Kullanıcı adı olsun. Text'i. Kullanıcı adı.
Daha sonra onun yanına kullanıcı adının bir text box'a girecek. Text box ekledim. Nerede? Burada. Tamamdır. Text box'ımı ekledim. Sonra bir de şifre ekleyeyim. Şifre için aynısını yapayım. Geldim. Buraya şifre dedim. Daha sonra o şifrenin girilmesi için de bir text box ekledim. Tamamdır. Daha sonra girişin yapılıp yapılmadığını bakmak için bir buton koyuyorum. Buton. Bu da giriş butonu olsun. Text'ine giriş dedim. Böyle bir tasarımımız var. Ayrıyetten yanlış kullanıcı adı ve şifre girerse de yanlış kullanıcı adı ve şifreye yazsın. Bir label ekledim şuraya. Bunun text'ine de yanlış kullanıcı adı ve ya şifre dedim. Tamamdır. Tabii bunun ilk başta görünmemesi lazım. İlk açıldığı zaman yanlış kullanıcı adı ve şifre yaptığında görünmesi lazım. Bunun için bu label'a tıklıyorum. Properties'inden visibility özelliği var. Burada gördüğünüz gibi. Onu false yapıyorum. Görünmeyecek ben sayfamı yüklendiğimde. Hatta şöyle göstereyim size. Login ASPX yüklediğim zaman gördüğünüz gibi burada görünmüyor benim label'ım. Normalde burada var. Ama görünmüyor. Yanlış kullanıcı adı ve şifre yaptığımda onu göstereceğim. Şimdi peki yanlış, yani kullanıcı adı ve şifre yaptığımızı nereden anlayacağız? Doğru bir giriş yapıp yapmadığımızı nereden anlayacağız? İlk önce bunun için bir admin şeyi oluşturdum. Ben veri tabanında bir tablosu oluşturdum. Şöyle göstereyim. Kullanıcı adı ve şifre bölümleri var. Kullanıcı adı admin. Şifresi de 1, 2, 3, 4, 5 olarak ayarladım. Böyle bir tablo oluşturdum. Gelecek bu tablodaki verileri alacak. Bu tablodaki verileri alacak. Ve oradaki biliyorsunuz biz kontrollerle mesela güncelleme yaparken nasıl yapmıştık? Sayfa kontrolleri. Mesela başlığı eklerken işte textbox 1'dekini al, işte başlık parametresini at. O başlık parametresini de işte başlığa ekle demiştik. Aynı şekilde bir iki tane parametre vereceğiz. Kullanıcı adı ve şifre. Ondan sonra text box'ları o parametrenin içerisine atıp buradaki tablo ile eşleşiyor mu eşleşmiyor mu ona bakacağız. Ona göre bir işlem yapacağız. Geldim. Onun için tabii bir de SQL Data Source eklemem lazım benim buraya. Bir SQL Data Source ekledim. Configuration Data Source dedim. Daha önceden Connection Strings'imiz mevcuttu. Next dedim. SQL dedim. Finish dedim. Peki ben ne yapacağım? Ne işlemi yapacağım? Bir ekleme, çıkarma ya da silme işlemi yapmayacağım. Bir seçme işlemi yapacağım. Bir şey seçeceğim. Kullanıcı adı ve şifreyi seçeceğim ve karşılaştıracağım. Bunun için bir select query oluşturmam lazım yani. Properties'den Burada Select Query bölümünden tıklıyorum yanına. Query Builder diyorum. Zaten direkt sayfamız geldi, kullanıcı adı ve şifre diye. Bunları bir filtre ekliyorum. Çünkü bir filtre ekleyeceğim. Yani kullanıcı adı ve şifre doğru mu değil mi? İkisine de bakacağım. İki tane koşul var. Kullanıcı doğru mu? Şifre doğru mu? İki tane koşul. Kullanıcı. Diğeri de şifre olsun dedim. Gördüğünüz gibi zaten altta SQL sorgusu çıktı. Select kullanıcı adı ve şifreyi seç. Admin sayfasında. Ama ne zaman seç? Kullanıcı adı kullanıcı parametresine eşitse. Şifre şifre parametresine eşitse. OK dedim. Parametreye ekliyorum. Kullanıcı. Kullanıcı parametresi nereden gelecek? Kontrollerden. Hangi kontrolden? Textbox 1 kontrolünden gelecek. Textbox 1'i işaretledim. Şifre. Şifre nereden gelecek? Kontrollerden. Hangi kontrolden? Textbox 2 kontrolünden gelecek. Onu da işaretledim. OK dedim. Tamamdır. Eğer kullanıcı adı ve şifre doğruysa bunları seçecek. Seçecek ve sonra ne yapacak? Yani bunları seçtik, tamam. Bunlar eşit mi değil mi diye baktık. Evet, eşitse o tabloyu seçtik. Daha sonra bu tablonun içinde veri var mı yok mu bizim ona bakmamız lazım. Mesela yanlış kullanıcı adı ve şifre girdiğimde hiçbir seçim yapmayacak. Yani bana boş bir tablo gösterecek. Yani boş mu değil mi? Bir veri var mı yok mu? Yani doğru mu girdi yanlış mı girdi aslında bizim burada kontrol ettiğimiz şey. Onu kontrol etmemiz lazım. Tabii onun için de login sayfasında giriş bölümüne tıklıyorum. Giriş yapıldığında benim bu tabloya ulaşmam lazım. Tablodaki verilere ulaşmam lazım. Hatırlarsanız ilk derste default sayfasına veri eklerken ilk başta bir görüntü oluşturmuştuk. Ondan sonra bir boş tablo oluşturmuştuk. Görüntüyü seçip o tablonun içine aktarıp oradan verilerimize ulaşmıştık. Aynı şekilde aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Burada yapmış olduğumuz. Yine ben bir görüntü ve tablo kodunu yapıştırayım. Tabii bunlar için birer kütüphaneye ihtiyacım var benim. Using System Data ve Using System Data SQL kütüphanelerine ihtiyacım var. Daha sonra buton bir click olduğunda bu şekilde bir kod yazmam gerekiyor benim. Kodu şimdi size anlatacağım. Zaten burayı biliyorsunuz. Bir görüntüyü oluştur. Benim seçtiğim argümana göre boşalt. Yani benim seçtiğim kullanıcı adı işte girilen kullanıcı adına eşitse, işte şifre de oradaki şifreye eşitse tamamdır. Ya eşittir zaten ya değildir. Zaten tablomuzda bir tane Alan var. Bir tane alan girdim ben. Admin 1, 2, 3, 4, 5. Onun dışında bir şey yok. Yani ya buna eşittir ya da değildir. Ya doludur ya da boştur tablomuz. O yüzden şöyle bir if oluşturduk. Dt yani bizim tablomuz nokta rows alanlar eşittir count say. Eşit değilse sıfıra, yani doluysa, ben doğru girdiysem session burada durum değil de girildi yapmıştık. Hatırlarsanız burada panel sayfasında bir session yapmıştım. Girildi. Girildi session'ını OK'yi ata. OK olsun. Daha sonra response redirect. Giriş doğruysa panel sayfasına yönlendir. Panel.aspx. Eğer giriş yanlış ise, else ise listbox 1.3 biliyorsunuz ID label 3. Burada bir label tanımlamıştık. Label 3 nokta visibility true, yani görünür olsun. Şimdi size mantığını göstereyim. Yine buraya ben bir panel ASPX yazayım. ASPX yazdıktan sonra görüyorsunuz beni direkt login sayfasına yönlendirdi. Paneli açmadı. Yanlış kullanıcı adı ve şifre gireyim. Gördüğünüz gibi direkt yanlış kullanıcı adı ve şifre girdi. Fakat admin 1, 2, 3, 4, 5 yazdığım zaman, giriş dediğim zaman direkt beni panel sayfasına yönlendirdi. Gördüğünüz üzere. İstediğimizi yaptık. Bizim istediğimiz de tam da bu şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir, anlayabilmişsinizdir. Derslerimiz buraya kadardı. Hocanın bizden istediği bu kadardı. Bu şekilde oluşturduğunuz zaman zaten bir sıkıntı olmadığını göreceksiniz sayfalarınızla ilgili. Derslerim bu kadar. Umarım yarın istediğiniz notları alırsınız. İstediğiniz gibi geçer sınavınız. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.